Efendim merhabalar. Kayıp Vadi Bizimdir'e hoş geldiniz. Uzunca bir ara olması gerekti elde olmayan nedenlerle ama yeniden Kaan, Barış ve Günüşen'le beraberiz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nerede kalmıştık, biz ne yapıyorduk hep birlikte özetleyelim dedik. Demin Günüşen onu söylüyordu çünkü hatır, <laughs> hatırlamıyoruz. Ben başlatayım. Nerede kalmıştık ki yavaş yavaş toplamaya çalışalım. Biz dört tane adamız. Bir kervanın gardlarıydık biz. Bu kervana yaralı bereli insanlar gelip yardım istediler. Bir adam var, onu bulursanız bizim bizim için onu bulun, size para veririz dediler.
Marine Wing.
Marine Wing. Biz bu adamı tabii buluruz canım deyip orada bir apartman toplantısına dahil olduk. Gün, Günüşen'in komşularıyla arasındaki anlaşmazlıklara şahit olduk.
Hmm.
Ee, Günüşen'i görelim tabii. Karakterleri de şöyle bir hatırlayalım. Ben kendi karakterimi şimdi artık uzun uzun anlatırım. Ha pardon, Günüşen'e dahil olamıyoruz. Çünkü Günüşen bu. Şurada Günüşen'i şöyle yakından görebiliyoruz. Sonradan komşusu da geldi zaten. Bir apartman toplantısına dahil olduk.
Evet.
Bir mağaranın içinde bir hoppa bir takım böcekler çıktı karşımıza.
Yardımcı olayım.
Karşımıza derken arkamıza geçtiler. Biz o böceklerden kaçıp kendimizi geri dönemeyeceğimiz bir vadide bulduk. Dağların ötesine geçtik. Badlands'e girdik. Eski Elf İmparatorluğu topraklarına girdik. Ve ondan sonra neler oldu hep birlikte hatırlayalım. Kim <laughs> anlatmak istiyor? Sonunda geldiğimiz yer belli. Çünkü YouTube'da da çok ünlü oldunuz bu başarınız sayesinde. Ama nasıl geldik oradan oraya? Çıktık dağlar, dağlardan. Bir şeyimiz var mı bizim hepimiz?
Abi bizim dağlar bizim dağlardan kurtulduktan sonra bu vad, bu şu anda bulunduğumuz vadiye geldik ilk. Burada bir takım teşkilatlar, örgütler bizi yönlendirme yaptılar. Bir de şimdi mevzu bahis bir şehirden bahsettiler. Şehre gittik. Şehirde bir tane e, başkumandan Oranetis diye bir adam var.
Padişah diyordu Barış ona. <laughs> Padişah Hazretleri. Orenetis Elf değil mi? Hatırlayın.
Oranetis Oranetis bir high elf ve e, yıkılmış olan e, Manakolon İmparatorluğu'nun e, bin yıllık e, devlet geleneğine uygun bir şekilde bu elindeki yeri yönetip High Elf'ler kraldır, kalan herkesi köle edelim.
Evet. Evet, eski Manakalon İmparatorluğu gibi yönetiyor.
Yaşasın e,
Irkçı, köleci. İnsanlar gel insanlar gelmeden önceki eski elf ülkesi gibi yönetiyor.
ırkçı köleci.
Bize biz buraya geldik. Önce buraya geldik.
Hemen kaynaştık o adamla, değil mi? Biz öyle hatırlıyorum.
Buranın adı neydi? Bu bölgenin adı neydi? Bir laş bilmem ne filan. Bir şeydi bu.
Green Valley mi? Yeşil Vadi,
Green bilmem ne. Yeşil Vadi. Lush Places.
bir vadi bir şey burası. Valley galiba sadece buranın ismi dünya haritasındaki yerde.
Buraya ne ne adı?
Veli, vadi.
The Valley. Ha. Geldik burada The Forge adı verilen faction'la karşılaştık. Bunların başında da şu herif vardı. Neydi o herifin adı? Telerien Pure Voice vardı. Bize bir takım questler verdi. Şunu alın kasaba götürün. Şu kasaptan yarım kilo et alın bize getirin filan. Böyle bir questlerle uğraşıyorduk. Devler bizden iplik istedi. Dikiş dikeceklermiş filan. Salak salak şeylerle uğraşıyorduk. Son
Ama yani
Devler bize güvenmiyordu. Devler bizi almadı içeri.
aldım abi. Sonunda aldılar ama.
hayır hayır. Şu anda dev kampında.
So, en sonu tabii en son.
Devler bize güvenmiyordan ziyade bu dev arkadaşımızın e, Gartok Bey kendisine bir oturacak bir yer için bizden e, kurt postları ve kuş tüyleri toplattırmıştı.
Yani.
Doğru, yastık yapacaktı.
Bir de bunlar bunlardan üstüne bir koltuk yapmak için bir taş lazım oldu. Bu Water Grotto, Waterfall Grotto'nun girişindeki taşı aldı.
Heh, heh.
Orası açılmış olması lazım. Evet, açık.
Evet, şuradaki taşı da aldı. Üstüne yastığını da aldı. Bana biraz da iğne iplik bulun dedi. Onu da bulduk. Dikti yastığını. Değil mi?
Aynen.
Ve artık arkadaş olduk.
Sonra da dedi ki ya dedi bizim aslında başka arkadaşlar vardı. Bunları galiba şehir tarafında kaçırdılar. Onları bir şehre gittiğinde sorabilir misin? Bizi sokmuyorlar içeriye bu ırkçı alçaklar dedi. Biz de tabii ki canım kardeşim dedik ona.
Tamam.
Sonra burada bıraktık zaten o kısmı da. Biz şehre gittiğimizde Orenetis'e şekil şekil artist artist konuşma lan falan deyince ya kardeşim bunlar kim aldı içeri deyip attırdı bizi dışarıya.
Vallahi kovdular bizi, değil mi? En, böyle adam bizimle konuşuyordu filan, sonra birimiz ork olan kes lan dedi.
Şey, ben evet.
<clears throat>
Bir şeyler dedi herife. Herif de siktirin gidin. Kov, kovdu bizi adam saraydan yani.
Aynen.
Kovulunca biz aklımız başımıza geldi. O zaman rebel olalım dedik. Madem bak Serbülent çok sevmiş chatten kendisi. Orenetis'i çok beğenmiş. Bir hayal kralı olarak böyle yönetilmelidir diyor. Ee, bizi kovdular. Biz de gittik başka bir faction'la. Şu faction'ları bir hatırlayalım.
Faction'lar arasında Hulk var. Benim en sevdiğim faction.
The People bizi pek tanımıyorlar. Başlarında Rose Fairwind ve Henrik Redhand var. Bu kişileri hatırlıyor musunuz kimdir?
Rose Fairwind şehrin girişindeki kurdu olan e, cüce kız.
Heh, heh, Ranger, Ranger gibi gücüce kız.
Henrik Redhead de e, esnafımız Kasap Bey.
Kasap Bey, tamam. Şu anda bizim hakkımızda e, herhangi bir şey yok. The Dominion var. The Faction, bu Orenetis'in kendisi.
Bu işte Orenetis. O eksi yirmide bizi sevmiyor.
Evet, çünkü ileri geri konuştuk herife. Forge var, bu Telerien ve adamları. Buradaki Wood Elf'ler bunlar değil mi?
Bu
Telerien Wood Elf.
Wood Elf galiba da bu bir Wood Elf organizasyonu değil özel olarak galiba da şey buranın şeyi Scavengers vardı ya Crown of the Mages'te.
Ha. Scavenger'ları, Scavenger'ları. Evet. Telerien Pure Voice var başlarında.
Scavengers.
Ee, bizimle araları iyi, gayet sempatikler.
Sempati duyuyorlar bize.
Join.
Kavga olsa bak kavga olsa geliyorsa bu adam senin arkadaşındır.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kavgaya çağırabiliyorsan.
Kavga olsa kavga olsa geliriz diyor. Ee, bir şeyler diyor ne? Her, ağzını kırın Orenetis'in ama diyor roleplay'i doğru diyor. Al domin this deyin.
Al Domin Dis deyin ona diyor. Peki Serbülent'ciğim. Hayır.
Al bunu dominle diyor. Tamam, bravo.
Evet, al Domin Dis diyor. Tamam. Serbülent'i dinlemek lazım. High Elf'ten anlar o. The Rebellion var ki sanıyorum bunlar bize şey verdi. Madem Orenetis'le aranız bozuldu, gelin rebel olun o zaman dediler bize.
Biz size bir yardım. Bu maske çetesi var. Benim en sevmediğim, yani bu Orenetis'e rağmen esas sevmediğim bunlar.
Ama bizi çok seviyorlarmış.
Biz işte nasip.
Şu yüzden oldu.
Çünkü adam diyor ki bizim ne yaptığımız belli değil. Başımızda kim olduğu da belli değil.
Evet.
Amacımız da belli değil. Siz bize yardım ederseniz size ne konuda yardım edeceğimiz de belli değil. Örgütümüzün ismi de Maske.
<laughs>
Size quest veren kadının soyadı da Gölge. Yani bütün her şey, yani taşnak, hıçnak her şey çıkabilir bunlar.
Gerçi ge- bu Samko
Her türlü zararlı cemiyet çıkabilir bunlar yani.
Samko Flint şuradaki kadın değil mi? Şu kadın. Bu Teleriye'nin yanındaki bu kadın.
Değil.
Evet.
Şuradaki ha.
Şu Remorhaz Memorhaz deyip duran bir kadın vardı.
Çok evet.
Bir de bunun ş- <laughs> cümle içinde fazla Remorhaz diye ona kızmıştık diyor diye.
Gereksiz miktarda remoraz kullanan cümle içinde.
Bir de bunun Kafrain Shadow var. O da Han'daki kadın. Biz de zaten Orenetis'te bizi kovunca ha- şeyden, saraydan Kafrain Shadow'a gittik.
Evet.
O da bize dedi ki size güvenmiyorum ki.
Hayır.
Öyle değil mi?
Hayır. Hayır.
Hatırlat işte ben hatır.
Kafren Shadow, Kafren Shadow bize biz saraya gitmeden önce dedi ki içeride biz adam sızdırdık oraya. Onda bir tane bir şey var.
Evet.
Onu alın bana getirin dedi.
Tamam.
Ama bunu yapabilmeniz için sarayda gezebilecek kadar e, Orenetis'le bir konuşacak lazım dedi.
Güvenini sağlamanız lazım dedi. Evet.
Biz Orenetis'e gidip senin ağzının üstünde neden burnun var Allah'ın belası adam deyince Orenetis bizi kovunca onun quest'i de fail oldu.
<laughs> Fail oldu ama hala maske bizi çok seviyor.
Rebellion bize Rebellion'ın,
Bak bizi çok seviyorlar ve kavgaya geliyorlar yani bizimle.
çünkü biz bunlar için bir şey yaptık demek ki bu Samko Flint'in işini
Şey
Yaptık.
yaptığımız için bence
yapmışız.
Kaybolan kaybolan
attı bu.
Bir tane guard'dan, guard'ın birinden bir şey mi çalmışız?
adamlarını topladık.
Öyle bir şeyler yap.
Yok yok, burada Samko Flint'in kaybolan adamlarını topladık.
Arda'nın işinde Invisible
Onların işte kaybolan malzemelerini verdik. Hatta Kaan o kaybolan malzemelerin arasından bir zırhı kendine aldı. Geri kalan malzemeleri verdik, hatırlayın. Zırhı aldı da kalanları
malzemeler istemiyordu ki zaten. Kolyesini istiyordu sadece.
kolye istiyordu. Evet, bu zırhı Kaan o adamlardan falan bulmuştu. Peki
Bu yani bunu alabilir. Kılıç hakkı sonuçta. Adam paladin yani.
aynen öyle. Rebellion'un da kim olduğunu pek bilmiyoruz.
Bu Rebellion bize o e, gardın cebinden e, şey çaldırtan Rebellion.
Heh.
Rebellion'da Orenetis'i devirip gerçek Manakalon e, değerlerine göre bu cumhuriyeti tekrar kuracağız diyenler var.
Ha tamam.
Onlar daha da kafası çalışmayan adamlar galiba yani.
Bunlar öbür High Elf grubu. Değil mi?
Mu bilmiyoruz.
Ben öyle anlamıştım.
Onu bilmiyoruz.
Şimdi tabii senin bilmemen normal.
Çünkü
Ben bazı konularda senin konu, şey yapmana ses çıkarmıyorum. Çünkü az bilgiyle normaldir böyle konuşman ama.
ben şu yüzden bilmiyorum. Bu questleri veren kadın da cüce çünkü.
Yani öbür hayat grubumu bilemem yani.
Ş- Şimdi bir kere lacivert üzerine golden alev zaten elftir de. Şimdi a- akıl var, mantık var.
Tabii.
Bu bir elf sembolü belli ki. Ama eski Manakalon e, şeyini yeniden kuracağız dediği aslında kral öldü yaşasın kral yapmaya çalışan bir elf grubu ben bunlar.
Doğru.
Böyle dir. Ben size söyleyeyim. Principality of Masgard'a bir gün geri dönersek bakarız. Onlarla aramız iyi zaten. Onların adamları mıydık biz? Onlarla aramız iyiymiş zaten. Şimdi bundan oralıyız, evet.
Ya or oralıyız yani
Oralıyız. Oradan geldik. Devlerle aramızı iyi ettik. Level atladık. Karakterlerimize şöyle bir toparlıyorum. Ben Mösyö adındaki bir bardım bildiğiniz gibi. Her şeyi biliyorum. Bundan başka, bunun dışında çok büyük bir skillim yok. Ama her şeyi biliyor olmak da bir skill'dir. Öyle demeyin yani. Dördüncü level bir bardım. Yeni dördüncü level olduk galiba, öyle mi?
Doğru.
Herhalde. Herhalde.
galiba.
Ee, bir bardım ben. Yanımızda bir tane elf var. Wood Elf. Ne idüğünü ben hala anlamadım bu adamın. Nasıl bir adamdı bu Barış?
Bu adam Monk da abi. E, Sylvian Elf. E, koştur koştur bir, da, bir uçtan bir uca gitmeli.
Çok hızlı move ederim. Close combat'a unarmed girerim.
Ha.
Bir de biraz biraz manyaktı galiba, değil mi?
Bir de biraz biraz şey e, anger management sorunu var.
<laughs> Öyle sıkıntıları vardı.
E,
En son gorillerin <laughs> üstüne koşuyordu, öyle hatırlıyorum.
<laughs> Goril
Goril boğdu adam gözümün önünde. Gözümün önünde gorili boğdu.
Gorilleri boğuyordu.
<laughs> hani öyle
<laughs> Ya söyleyene bak, sen de apartman toplantısında ayıya girdin yani.
Barıştık sonra, helalleştik ayıyla. Beraber geziyoruz.
Evet Barış.
öyle abi işte hani elin çıp
Anger management issues olan bir Wood Elf Monk kendisi.
evet geçmişi biraz işte e, hem e, yol yolun tozunu arka sokakların şeyini yemiş hem de sonra sıkılıp monk olmuş falan ne belirsiz bir tip.
Peki. O sıkılmış bir adam. Peki sen şimdi çok elfsin. Sana dönüp konuşuruz. Kaan'ı hatırlayalım. Kaan kişisi kimdi? Paladin.
Bir aristokrat bir aileden gelen ama işte bu böyle değil. Hay- e, Eğitimini almış, okul okumuş, mürekkep yalamış ama olur mu böyle şey ya, hayat bu yolda öğrenilir deyip maceraya atılmış çok klasik bir şey vardı. Toprak hasretiyle ilerleyip e,
Kalede sıkılmış, kalede sıkılmış şımarık soylu çocuğu diyebilir miyiz?
ilerle E, tabii ki yani aristokrat olup e,
<laughs> Diye, tabii ki diyebilirsiniz diyor.
<laughs> Rahat bakmış.
<laughs> yani,
Tabii, tabii ki diyebilirsin. Yani.
Peki böyle bir paladin evet.
yani siz bana burada yardım etmek için varsınız sonuç itibariyle.
Tamam, tamam, evet güzel. O zaman senin kafa güzel.
Doğru.
Ee,
Anavatan yemin etmiş bir de en sona.
Anavatan paladini de. Ha, onu hatırlamaya çalışıyorum. Sen
Arım balım peteğim.
Mother, mother, motherland.
arın balın peteğim yemini etmişti. Anavatan paladiniydi bu, tamam. En önemli noktası oydu. Bir de bu arkadaşımız var. Bu arkadaşımızı bazen böyle görüyoruz. Bazen apartman toplantısı kıyafetleriyle. Bize kendinden bahsetsene bir Günüşen, nedir?
Şöyle e, ben dağlarda tek başıma büyümüş ve tek başıma yaşayan bir ork e, druid iken Benim e, muhitimde bazı önemli olaylar gerçekleşince vaziyetten kendime vazife çıkarıp bir dakika burada ne oluyorsa benim de bu konuya dahil olmam lazım.
Tamam.
Çünkü bir druid'in koruyacağı yer sadece kendi mıntıkası değil, bütün vatandır deyip buradan Anavatan Partili Paladin'in peşine takılıp ben de geldim.
Aha, o zaman sen de ana vatanlı gibi bir şeysin.
Tabii tabii ana vatanım biz biz yandan ittifakla girdik gibi düşün beni yani.
<laughs> Tamam tamam. Anlaşıldı sizin hikayeniz. Orenetis'e karşı bir to- bir topluluk oluşturuyorsunuz. Bir koalisyon oluşturuyorsunuz siz.
Aynen. Ben burada bir e, halkın e, da ez, bak burada halkı eziyorlar yok şuydu buydu falan diye benim e, kanıma da girdi.
Halk mı? Ne halk?
E, işte kasap, bakkal ve yani benim
Sokaktaki insanlar Kaan, seni bilmemen normal abi. O
Ne bir şey yani.
aynen.
doğaldır yani. İnsanlar var sokaklarda aslında.
Sokak aynen.
Aa.
Ben daha hayattaki en önemli amacım şu anda kendimden başka bir ork görmek.
Hala görmedik mi?
Yok, görmedim.
<laughs> Yok görmedim.
Görmedik. Belki de sen bu e, dünyadaki tek orksundur. Bu mümkün.
Çünkü beni bebekken mağaraya bırakmışlar ve mağarada beni mantarlar büyütmüş. Dolayısıyla
Mantarlar büyütmüş, tamam.
Mantar.
dolayısıyla ben başka ork görmedim.
Ha, e, e, şimdi ayı arkadaşı olan bir e, ork yani.
Goril, goril, ayı, tiger, drake, işte maymun, eşek bunları gördük.
Peki.
Ama ork görmedim.
Böyle dört tane varlık olarak biz Lost Valley'de zaten kaybolmuştuk. Bir de şimdi padişah bizi kovunca bir takım questler falan var burada ama önce şunu sormak istiyorum. Orenetis bizi kovduğuna göre artık yapacak bir şey yok. Sahiden bu Orenetis'e karşı isyan ediyor muyuz?
Ya beni beni uğraştırmayın.
Neden olmasın?
Siz karar verin, ben uyuduğu sürece giderim.
<laughs> Ben öyle yürürüm diyor. O zaman Elf'e soralım bak.
Bence biz halk halkın bize verdiği bütün questleri yapalım. Bizi nereye götürüyorsa oraya gidelim diyorum ben. Rebellion'ı da çok bilmiyorum. Ben the people, ben the people'a gidelim diyorum.
Rebellion'a gidelim. Ha, Elf ne diyor? Aramızda bir tane elf var. Hani bir şey anladığını, bütün bunlardan bir anlam çıkarabildiğini
<clears throat> Tabii tabii. Ee, <laughs> tabii çok e, ben de çıkardım da e, anlam şimdi şey yapmayayım diyorum.
çıkarıyordur yani. <laughs> Fikir size.
E, spoil etmeyeyim diyorum. E, yapalım hep bir şeyleri, e, questleri ne dedilerse. Madem bir e, arayışta çıkmışız bu yola.
Macera
Biz adam
Kıçımızda kurt
dediğin şey böyle mi
arıyoruz değil mi?
var.
oluyor? Bir taraf mı seçmemiz gerekiyor illa?
Ha.
Abi işte öyle
Macera dediğin
Yani işte bence seçmeye gerek yok. E, bakalım.
Orenetis'e karşı olduğumuzu belirlemiş olduk zaten. Hani onu ork sağ olsun sağladı bize. Main quest'imiz bu arkadaşlar. Find a way out.
Belli olmaz abi. Belki bir long con'dur bu.
Ha.
Hani dışarıya Oronis'in karşısındayız gibi gösterip Rebellion'a sızıp hani hepimiz bir Total Recall izlemiş insanlarız.
Evet. Bak. Güzel. Anladım. Evet evet. Biz bence bu olabilir.
Neden olmasın?
Zamanı gelince onu konuşuruz. Biz aslında Orenetis'in kovulmuş cover'ındaki ajanları olarak People'ın işi.
yani
Ama bunu bunu Ork'un yanında konuşmayalım.
Total Recall dedi adam ya.
Ork galiba çünkü sahiden The People diye bağırarak koşuyor yani. Gal galiba öyle.
Ben öyle şeylere benim aklım ermez zaten.
Şimdi The People'ın, Ork'un... Tamam Barış, ben seni anladım abi. Tamam, anlaşıldı.
The, e, The People'ın logosu bu şey, Yin Yang logosu var.
Anlaşıldı, tamam.
Bir de Rebellion'un bu şeyi var. Bunları bir tanıyalım tipleri. The People demiş ki bize kasap, tabii ne diyecek? Kasap diye bir quest var.
Kasap Bey ne istiyorsun ya?
Ayı öldürün.
Adamlar yemeğinin derdinde işte.
Evet, ayı ayı eti getirin diyor kasap bize. Böyle bir quest'imiz var.
Çok güzel. Bu kadar basit ya.
Bu Forge şey, Telerion'un bize verdiği quest, Find Ingredients.
Ingredient bul. Onu da sen mağarada bulursun. Bu da okey. Bu da Spider Nest'e git diyor.
O mağara zaten Grotto Mrotto dediği o devin önünden taşı aldırttığımız mağara herhalde orası.
Yeni atıldı.
Galiba değil.
Ha, değil mi?
Çünkü o, o Spider Nest galiba şey e, harita dışında küçük böyle lokasyonlara şey bu.
Ha, ana haritada belki öyle bir şeydir. Küçük bir harita olabilir. Bir Spider Nest'ten ingredientler toplamamızı istiyor Telerien. Butcher, e, Günüşen'in yakın arkadaşı olan The People başı Butcher ayı eti istiyor.
Hı hı.
Bunlar kim? Rebellion bizden. Ha, şey diyorlardı değil mi?
Bir outpost'tan paket çalın diyor.
Evet, gizli gizli paket çalın. Steal diyordu. Onu nasıl yapacağımız belli değil. Orenetis'in bir outpostundan, bir karakolundan
Gizli gizli demiyor. Gidip alıp çıkarız.
steal diyor ama biz onu hani gasp yolu, <laughs> gasp yoluyla da yapabiliriz tabii.
Yani hani Gasp da olabilir bu.
Bu questler var. Primary faction questler. Sekonder olarak da bu herhalde şey Grotto şey şelalenin kim niye verdi bu quest'i bize?
Bu Waterfall Grotto'yu diyor herhalde. Find a way in diyordu ya işte o dev aldı kay kayayı çünkü. Büyük kayayı yerinde.
Bir, bu kim verdi bu quest'i bize acaba?
Dev.
Kim bilir?
Dev mi verdi? Gidip mağaranın içine bakın diyen bize dev miydi?
Yo yo abi, biz hani bulamadık girişi, o yüzden kendiliğinden çıktı.
Abi ben
Kimse kimse içeriye girin demedi bize.
kendimize verdik bu quest'i yani. Şu mağaraya girsek ya adlı quest.
Girsek ya diyoruz biz.
Tamam, anladım.
Sen verdin büyük ihtimalle o quest'i bize yani Özgür Bey.
Ben verdim, ben verdim. O mağaraya bir girmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi girince anlayacaksınız. Travel to the City diyen giantlar var. Kaybolmuş. Bu da garip bir kavramdı.
Bizim akrabalarımız kayboldu orada.
Nasıl kaybolur? Koskoca dev nasıl kaybolur onu da bilmiyorum ama kaybolmuş.
Kaybo işte kaçırmışlardır, köle yapmışlardır.
Yaparlar. Elfler yaparlar.
Yeraltı e, madenlerinde çalıştırıyorlardır. Belli mi olur?
Olabilir. Rose Fairwind'e gidecekmişiz.
Ha, Rose bilir. Oranın şey gediklisi o.
Rose'a gideceğiz. Ee, bu Gartok'un kayıp akrabalarına bakınacağız diye bir quest var. Bir de bir tane bu şeyde gorillerle ikinci çatışmamızda Barış gorilleri boğarken orada bir tane kapı bulduyduk diye hatırlıyorum.
Hmm.
Değil mi? Bu oranın key'leri bunlar herhalde. Silver Beetle Key, Copper Beetle Key. İki tane böcek şeklinde anahtar bulmamız gerekiyor. Bu anahtarları hangi kapıyı açacağız? Evet. Güzel.
İşte giremediğimiz bir yer var.
Biri.
Şey e, Sarita'nın neresi o bakayım?
Burada değil herhalde o.
Yok bu haritada.
Bu haritada, bu haritada.
Öyle mi?
Old, Old Ruins var ya e, haritanın
Evet.
Ha işte tamam.
işte sol tarafı.
Bu gorillerle burada dövüştük. Tamam, şurası.
Evet, onun devamında bir yer var.
Onun
Onun da
Şurada şurada.
devamında aşağı doğru giden yer var ya böyle sarmaşık bir kapı.
Hatta önünde önünde fotoğraf çekilmiştik. Evet, şu kapı. Tamam, aşağıdaki kapıyı açacağımız iki tane yarım yarım böcek şeklinde anahtar bulacağız.
Hı hı.
Bütün,
Tuhaf tuhaf şeylerle uğraşıyorsunuz yani, anlamaya çalışıyorum.
yani işte gündelik insanların hayatı böyle.
Kaan'cığım. <laughs> İnsanlar aslında bu dünyada gündelik hayatlarını böyle yaşıyorlar. Mağaralara giriyorlar falan falan.
Demek
Şu anda galiba rest etmiş durumdayız değil mi arkadaşlar?
bir Günüşen yaralı gözüküyor biraz. Ee, bir short rest.
O zaman rest etmiş olamayız.
Bence rest etmedik, evet.
Hayır, rest etmemişiz demek ki.
Hayır, büyülerim benim tam duruyor.
Ben niye yaralı?
Ben büyülerim eksik değil.
Ama aramızda birisi yaralıysa
Gerçi benim müller, benim Wild Shape'in bir tanesi gitti çünkü ayı şovunu yapmıştım geçen bölüm. Şimdi geri dönüşünce <laughs> bir tanesi boşa gitmiş oluyor.
Short rest yapıp belki şey yapabilirsin. Recover edebilirsin.
senin Wild, Wild Shape'in short rest'e geri geliyor mu?
Bakıyorum. Evet, geliyor.
E tamam. Ne diyorsunuz? Short rest'e mi basıyorum? Long rest'e mi basıyorum?
Evet evet.
Barış gitti long rest'e bastı.
Short bence.
Yemek yokmuş zaten.
Aa, yemeğimiz yokmuş.
Bastım mı?
Yemeğimiz yokmuş. Yemek
E, yemek alalım.
Yemeğimiz, yemek ben yapıyordum ya Goodberry ile, ondan yok bir de.
Ha doğru.
doğru.
Tamam.
Biz yemek kullanmıyorduk.
Şimdi long rest yapıyor
Ama büyü
Yani long,
muyuz?
slotun büyü slotun biterse yapamayız. E, Bence üzerimizde
long rest istiyorsanız Goodberry kes dediğim yapalım, zaten geri gelecek. Yok short rest yapalım diyorsanız zaten yeter.
Yapalım.
yok. Ben diyorum ki senin kes, evet, yapamadığını, evet.
Bence bence bir kere food bulalım. Kaan'a katılıyorum. Bir dört unit food hep olsun elimizde yani. Senin slotun biterse diye.
Bu buradaki kutularda var e, Ration Point.
Varsa bir toplayıverelim ya food. Ha buldum.
Ya kutularla uğraş. Ben şurada devle sorayım parasıyla değil mi? Alırız parasıyla.
Abi var şurada, ben fı- fıçıdan.
Ben aldım aldım.
Sen bunları ye. Bak Kaan, sen beni dinle. Allah Allah. Ben bunları taşıyamam yalnız. <laughs> Kucağımda böyle bir sürü yemekle geldim. Alın bunları benden.
Ya şey, yerden bulduğu yemeği veriyor. Neyse.
Yerden değil, fıçıdan. Al, attım sana.
Tamam peki.
<laughs> Ne yaparsan yap. <laughs> Al bunları, al yemek bunları.
Bakayım.
Şimdi şimdi short mu long mu söyleyin bana.
Küflenmiş mi diye bir bakayım.
Long mu short?
Short, short.
Short diyorsunuz.
Short yeterli.
Short'tum arkadaşlar.
Ee, şeyini zar atmayı hatırlatayım.
Ha, benim ekstra zarım olduğunu hatırlayın. Size verdiğim bir ekstra zar var ama tek başına atamıyordunuz galiba. Anca bir zarla birlikte atabiliyordunuz sanıyorum. Attunement'larınızı kontrol edin. Bende Sparkles var.
Sen de varmış bir tek.
Güzelmiş. Tamam, bir tane cantrip'im varmış. Close. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bir sürü quest var. Bir takım şeyler var.
Şu yandaki mağarayla başlayalım.
Grotto ile mi başlayalım diyorsunuz?
Waterfall. Evet.
Waterfall Grotto'ya
Bu devlerin, bu devlerin burada da girilecek bir yer var.
var mı? Giriliyor mu?
Burada bak.
Evet. Yani loading area var gözüküyor ama.
Ha, ne dersiniz?
İyi tamam, oradan başlayalım.
Gir bakalım. Ork.
Hep beraber girmemiz gerekiyor loading area.
Tamam. Elf nerede? Elf de geldi. Nereye leave ediyoruz acaba? Yes dedim.
Bir yere giriyoruz. Mağara. Belki aynı mağaradır.
Mağaraya girdik. Ha, aynı mağaranın öbür çıkışı mı? Olabilir mi?
Ne bileyim.
Bilir.
Kaç tane mağara olabilir ki aynı yerde ya?
Şimdi dedi mağaralarda yaşayan adam.
üç, beş, sekiz.
O oyun o. O söylediği senin.
beş sekiz.
Hatlı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır diyen Ork Bey'in yanaklarını hararetle öpüyorum diyor chat.
Teşekkür ediyorum. Çete.
Arkadaşlar geldik. The Blocked Cave.
Şimdi
Gerçekten ha, gerçekten Günüşen dediğin gibi sanıyorum. Haritaya baktım şimdi. O şelaleden girilen yerin diğer çıkışı sanıyorum burası. Galiba yani.
ben şöyle bir ne olur ne olmaz diye.
Çünkü Blocked Cave quest'i gitti fark ettiysen. Yaptık o quest'i yani.
Blocked Cave. Ha, tamam. O, o mağaraya bu taraftan girdik.
Orasıymış demek ki yani.
Evet, bu taraftan girmiş olduk. Ben bu Sparkles'ı istediğim kadar atabiliyor muyum?
Bir
Onu bir test edeyim.
Ama objeye atabiliyorsun. Light büyüsü var mı kimsede?
Tabii tabii işte iki tane obje buldum. Ne var mı?
Light büyüsü.
Bende var galiba. Light mı istiyorsunuz?
E, karanlık, ben karanlık değilim, görmüyorum.
Ha sen humansın. Dur ne?
Ben de görmeyeyim.
Sen elfsin, nasıl görmüyorsun ya?
Dur onu kafama atma benim.
E, demek sıradan halk karanlıkta görüyor demek ki.
Sıradan <laughs> halk, ay- ayak takımı. Avamlar karanlıkta görür abi.
Ayak takımı karanlıkta görebilir.
Biraz flüt çaldım sana. Bu tanıdık gelmiştir.
Yani
Karanlıkta biraz görmeni sağlayacaktır abi. Kaan'cığım nereye gidiyorsunuz?
Bu sağda bir şeyler var.
Peki.
geleyim.
Loot this container diyor. O yüzden ilgimi çekti.
Karn powder.
Carn Powder. Ha, crafting tarafımıza hiç bakmadık ne craft ediyoruz. Hiç kimse bir şey craft ediyor mu şu anda?
Sanırım şu an bir şey hiç yok öyle bir şey.
Evet. Bir dahaki restimizde <laughs> Aa,
Hop.
Hadi buyurun.
Aa.
al başka orklar. Al sana ork.
Aa, şefim.
<laughs> Hemşe, hemşeri. Oğlum böyle bize dönmesin şefim falan demeye başladı.
Şefim.